Dostlar merhaba. Bugün 26 Nisan 2025. 12 Nisan'da yaşamış olduğumuz o şiddetli zirai dondan sonra ağaçlar aşırı strese girdi. Stresten nasıl çıkartacağız? Hormonal dengeyi nasıl sağlayacağız? Bu konuyla ilgili video atmıştım. En son attığım video oydu. Nasıl bir uygulama yapacağız? Bugün ikinci uygulamayı yapacağız dostlar. Mayıs'ın ilk haftası da bir soğuk hava dalgası geleceğini söylüyor meteoroloji ama inşallah bu zirai don yapmayacak gibi duruyor. Şimdilik öyle. İnşallah da yapmaz. Bugünkü yapacağımız uygulamanın detaylarını açıklama kısmına yazacağım dostlar. Kullandığım ilaçları, miktarını yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bugün bahçeyi şöyle bir gezeceğiz dostlar. Bakalım yaptığımız uygulama işe yaradı mı, yaramadı mı? Gözlerin durumu nasıl? Yanan gözlerin yerine yedek gözler patladı mı? Tomurcuk açtı mı? Diğer açmayan ağaçlarımız vardı 12 Nisan'da. Onların açmayan gözleri yandı mı, yanmadı mı, patladı mı? Şimdi onları kontrol edeceğiz dostlar. Yani bu dönemde elimizden geldiği kadar ağaca destek olacağız dostlar. Bazı izleyicilerimiz haklı olarak yaprak yok, bu sene meyve de yok, bir uygulama yapmanın da bir anlamı yok gibi yorumlar yazmışlardı. Bu doğru değil aslında. Tam tersi ağaçlara daha çok bakım yapacağız. Şu an daha çok bakıma ihtiyaçları var. Aşırı stresten dolayı. Belki bu sene meyve vermeyebilir. Belki sürgün uçlarında kuruma olabilir. Henüz onu görmedik. Ama ağaçlara bakımı ihmal etmeyeceğiz. Yani daha fazla bakım yapacağız ki seneyi kurtaralım dostlar. Bu seneki yaptığımız bakıma göre ağaç seneye ne yapacağına karar veriyor. Bu çok önemli. Bir önceki uygulamada bakır uygulamıştık dostlar. Mikro element uygulamıştık. Deniz yosunu, bir de amino asit uygulamıştık. Hayvansal menşeli amino asit uygulamıştık. Bugünkü yapacağımız uygulamada bakır yok dostlar. Onun yerine deniz yosunu, amino asit ve Combi Plus mikro element ve ben içine sıvı solucan gübresi de ilave edeceğim. Çünkü gördüğüm kadarıyla gözler patlamış. Genel durumu iyi gibi. Birazdan yanan ağaçları da göstereceğim dostlar. Yanan gözlerin, sürgünlerin yedek gözleri patlamış. Kimisi patlamış, kimisi patlamamış. Onları da göstereceğim dostlar. Bugünkü yapacağımız uygulama bu dostlar.
Şimdi bahçeyi bir gezelim dostlar. Hep birlikte gözleri de size göstereyim. Nasıl, durumları nasıl, yaptığımız uygulama işe yaramış mı, yaramamış mı? Bu yapacağımız ikinci uygulama ne gibi sonuçlar getirecek? Onları bahçeyi gezerken sizlere anlatayım dostlar. Evet dostlar, 12 Nisan'daki zirai dondan sonra yanan ağacım erken açmıştı bu. 5-6 tane ağacım vardı o şekilde erken açan. Görüyorsunuz yanmış. Yandıktan sonra ne oldu dostlar? Şöyle gördüğünüz üzere bakın yeni gözler patlamış. Yedek gözleri görüyorsunuz. Şöyle göstereyim dostlar. Görüyorsunuz uçtaki yanmış. Ama hemen altından yenisi patlamış dostlar. Birçoğu da böyle dostlar. Şöyle hemen göstereyim size. Şurada görüldüğü gibi netleyeyim şöyle. Evet. Şurayı görüyorsunuz dostlar. Patlamış. Tabii artık giden gitti dostlar. Ona yapacak bir şey yok. Elimizdekilere sahip çıkacağız. Şunu görüyorsunuz dostlar. Yeni patlamış. Şunu göstermiştim zaten. Şurada var bir tane. Yani ağacı stresten çıkartacağız dostlar. Çıkmasına yardımcı olacağız. O hormonal dengeyi sağlaması için. Şuraya ben bir çizik atmıştım dostlar. Şurada. O da göz patlamış gördüğünüz gibi. Oradan da bir sürgün alacağız inşallah. Fernorlar da patlamış dostlar. Bu Chetner'dı. Ben de ana tozlayıcılar Fernor. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi maşallah 4 santim kadar olmuş. Şu biraz daha fazla gibi. Görüyorsunuz. Bu dal komple dostlar. Bu erken patlamamıştı bu ağacım. Erken uyanmadı. Onun için bunda çok fazla bir sıkıntı yok. Görüldüğü gibi dostlar. Biraz karanlık çıkıyor ama göz uyanmaları gayet güzel dostlar. Şurada yanan bir ağacım vardı dostlar.
O da gördüğünüz gibi patlamış yeniden yedek gözler. Şurada bir tane var. Görüyorsunuz dostlar. Şurada var bir tane. Artık ne kadar kurtarabilirsek dostlar, bu sene yapacak bir şeyimiz yok. Kurtulması için de elimizden geleni de yapıyoruz açıkçası. Şurada bakın, kuruyan göz bu. Yanan göz. Onu alayım dikkatlice. Altında yeni göz patlamış. Gayet güzel dostlar. Şurada hiç göz yoktu dostlar. Görüldüğü gibi buraya kabuk altı aşı yaptım. İnşallah buradan bir sürgün alacağız bu sene. Bakalım hayırlısı inşallah. Diğer ağaçlarımızı gezelim dostlar. Bu da geç uyandığı için kurtuldu. Sürgünleri görüyorsunuz dostlar. Gayet güzel göz patlamaları. İşte yaptığımız uygulama dostlar, bu gözlerin patlaması daha sağlıklı oluyor. Daha güzel oluyor. Ağaç bir an önce stresten kurtulup kendi işine bakmaya çalışıyor işte. Bu uygulamaları onun için yapıyoruz dostlar. Göründüğü gibi. Gayet güzel dostlar. Şu ağacıma gideyim. Bu da Chetner. Bu da geç uyandığı için dostlar kurtulan ağaçlarımdan görüyorsunuz. Sürgünler gayet güzel. Görüyorsunuz. Bunlar inşallah bu sene meyve dalı olacak. Meyve dalı alacağız. İnşallah meyve alırız. Tozlama olayı olur da. Görüldüğü gibi dostlar. Patlamalar bu şekilde. Bir de dostlar size Fernor'u göstereyim. Normalde Fernor Chetner'dan 10 gün veya 15 gün geç uyanıyordu. Bu sene 26'sında Chetner'la beraber Fernor da uyandı. Görüyorsunuz dostlar. Uyanan gözleri. Bu Fernor. Bunlar da uyandı. Normalde bir 10 gün, 15 gün daha vardı bunun uyanmasına. Buradan da yandan almak için çizik atmıştım.
Evet dostlar, Fernor'umuz da uyandı. Şimdi dostlar, bir de rondeyi göstereceğim size. Bu Chetner. Bu zarar hafif ama yine de var. Şu uçlarda görüyorsunuz uyanmıştı. Onun yerine patlamayan gözler patlamış. Şurada da göstereyim size. Görüyorsunuz dostlar. Yeni göz. Şurada da var bakın. Yeni göz. Uçta da var. Şöyle göstereyim dostlar size. Şimdi bir de rondeyi göstereyim dostlar size. Ronde Fernor'dan da geç açıyor. Gerçi ben bu sene ondan yandal alacaktım. İkinci yaprağına çalışacak bu sene inşallah. Bu ronde arkadaşlar. Birinci yaprağını bitirdi. Bu sene ikinci yaprağına çalışacak. Şöyle bir bakıyorum dostlar. Evet, maalesef ronde de uyanmış yani. Enteresan bir şekilde. Şurada da var. Tam çıkıyor mu? Bakıyorum. Şurada asıl görülebilir. Evet. Şu göz görüyorsunuz patlamış, şu patlamış. Uyanmış yani. Evet dostlar, ronde de erken uyanmış bu sene. Yani garip bir yıl. Hakikaten çok garip bir yıl. Hep beraber yaşayarak göreceğiz. Şimdi dostlar, yapacağımız uygulama şu görmüş olduğunuz yan dallara sırt pompasıyla o az önce söylemiş olduğum deniz yosunu, hayvansal menşeli amino asit, Combi Plus, bir de sıvı solucan gübresi besleyici olsun diye bu gördüğünüz dallara püskürteceğiz dostlar. Bakır kullanmayacağız bu sefer. Uygulamayı bu şekilde yapacağız. Yani şu gözlerden bazı izleyicilerimiz gözden almaz yapraktan alır demişti ama yok arkadaşlar, gözlerden de alıyor. Gözlerden de alıyor. O verdiğimiz besin maddelerini gözlerden de alıyor. O noktada tereddütünüz olmasın. Şurada Bu sene yandan alacağım bir Chandler'ım vardı dostlar. Onu da göstereyim size. 0 yaşındaydı bu. Birinci yaprağını döktü. Bu sene ikinci yaprağına çalışacaktı. Yeteri kadar büyüdüğü için ben bundan yandal alacaktım bu sene. Zaten videosu vardı. Maalesef erken uyandığı için uyanan gözler gitti. Yedek gözler şöyle göstereyim dostlar. Şurada görüyorsunuz. Üstteki kuruyan göz soğuktan etkilendiği için hemen altındakini görüyorsunuz. Yedek göz patladı. Hakeza şu da öyle. Üstündeki soğuktan etkilenen göz, alttan çıkan şu göz yedek göz. Yine bu da Chandler ağacım dostlar. Patlamaları görüyorsunuz. Bu da geç açmıştı dostlar. O yüzden kurtuldu. Bakın. Şu anda bahçemdeki ağaçlar hemen hemen böyle. Dostlar şurada da var. Görüyorsunuz. Patlamış. Bakın harika bir sürgün. İşte bunlardan bu sene meyve dalı oluşacak. Meyve alacağız inşallah. İnşallah güzel bir sezon geçiririz dostlar. Bol, bereketli. En azından ağaçlarımızı kaybetmeyelim. Meyveyi değil de ağaçlarımızı kaybetmeyelim. Stresini alarak, besleyerek, ağaca yardımcı olarak seneye hazırlayalım ağaçlarımızı dostlar. Şimdilik yapacağımız bu. Takipte kalın. Evet dostlar, bugünlük de bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın dostlar. Sevdiklerinizle paylaşın. Abone sayımız artsın dostlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.